Herkese selamun aleyküm. Ben Çağatay Çeto. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şu an Hatay Erzin tavuk pazarındayız. Artı ikinci el pazarı. Şu an yağmurlu olduğu için pek insan gelmedi. Herkese iyi seyirler. Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ustam, bu tavukların fiyatları nedir?
Ha, bunlar çifti 700 lira.
İspeçler 700 lira çifti diyor. Bunlar?
Tavuk 350, horoz 400'den başlıyor abi.
Köy tavukları 350, horoz 400 diyor.
Arabada da Aynen.
Bu karşıdaki horozlar da mı senin? Onlar mavici.
Onlar da benim. Bir tanesi dayının.
Ha, bu dayımın mı? Bunlara ne istiyorsunuz?
Abi mavici ufak olan 300, öteki horoz 500, bu da 400 lira abi.
Bunlar mavici horoz. Bu ufak olana 300 lira istiyor. Buna 500 lira istiyor arkadaş.
Aynen abi.
Bu da bu dayımınmış.
O da 400 diyor.
Buna da 400 lira istiyormuş. Şimdilik arkadaşlar başka tavuk yok. Gördüğünüz gibi pek insanlar gelmedi. 3-5 tezgah var. Kolay gelsin ustam. İyi satışlar. Gördüğünüz gibi 3-5 arkadaş gelmiş. Bugün Erzin bayağı bir kolay gelsin ustam. İyi satışlar. Gördüğünüz gibi bir iki balıkçı arkadaş var. Balık fiyatları nasıl?
Alma göre.
Mesela abi şu şeyler.
O 75.
Burası 75. Mercan.
O 130.
Çupralar.
150.
Mercanlar 75. Çupralar 130.
İstavrit var.
Diğer istavritlerde 75 lira gibi bir şey galiba.
Yok bile 120.
Ha, 120'ymiş. Ne bileyim, geçen de sordum, aynı o fiyatlarda söyledi. Neyse, hayırlı işler. Gördüğünüz gibi pazarımızın hepsi bu. Burada da sazanlar var.
Kilosunu hesaba vursan sana 150 milyona geliyor ha.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. İyi satışlar. Bunların fiyatları nasıl?
50 lira abi.
50 liraymış sazan.
Tamam. Tamam, ufağını vermiş sana.
Hamsiler?
Bunlar
Evdeki böyle kalkan gibi böyle gel.
bunun her biri 1,5 kilo. Sen yanılıyorsun.
Hamsi 75 lira diyor arkadaş.
Onlar kaç kilo sen aldın?
Gördüğünüz gibi burada da istavrit var.
Kaç kilo sen aldın? Kilosu belli mi sen aldın?
İstavrit ne kadar ustam?
50 milyon abi, 50 milyon. Sana 120'ye vermiş 700 gram yani.
50 milyonmuş kilosu.
Bunun yarısı kadar senin aldığın malın.
Gördüğünüz gibi fiyatlar gayet uygun.
Yanlış olmasın.
Arkadaşlar iyi satışlar usta.
Tamam.
Pazarımızdan çekimimiz bu kadar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Bir 6-7 dakika bir çekim yapsam yani 10 dakikayı geçmesi lazım. Yoksa Reels'e düşmüyor. Osmaniye falan işte bakacağız artık. Alın hepinizi çekin. Bu horozun fiyatı nedir? 1000 lira. Sahibi bu arkadaş bu horoza 1000 lira istiyor. İyi satışlar. Biz pazar gezmemize devam edelim. Gördüğünüz gibi hava biraz toparlar gibi oldu. Fiyatlar nasıl abi?
İşler iyidir, iyidir inşallah.
Tamam.
İyidir.
İyi satışlar, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Oh be. Rahatladık.
YouTube'a çekebilir miyim? Çek. Gördüğünüz gibi pazar bu şekilde dağınık vaziyette gidiyor. Hava yağmurlu. Nasıl?
Oh, kes, kes, kes. Acı yok. Vallahi ya. Oh be.
Sıkıntı yok.
Ha, sıkıntı yok.
Gördüğünüz gibi burası Erzin Tavuk Pazarı. Semt Pazarı pardon. Diğer esnaf arkadaşları da çekiyoruz. Hayırlı işler ustam, kolay gelsin. YouTube. Bay bay yap.
Bay bay.
Gördüğünüz gibi bu da bir esnaf arkadaşımız. Fiyatlar bu şekilde.
Ne zaman koyuyorsun ya?
En geç akşama.
Bak bizde ucuzluk ha. Bize reklam yap bize.
Reklama girmiyor işte.
3 tane attık.
Anında engelliyor. Sıkıntı orada. İşte pazarı
Sen niye çekiyorsun bunu?
YouTube.
Niye çekiyorsun, niye?
Pazarı tanıtıyor. Millet görsün de gelsin size diye. Reklam. Gördüğünüz gibi pazar gayet normal.
Ben temizlesim onu yemem artık.
Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Kaç liraya vereceğim bunu?
2-3 tane temizledim.
Sosyal medyaya mı atacağım?
YouTube.
YouTube mu? Selamlar olsun.
Hatay Erzin pazarından bir esnaf arkadaşımız.
Bak hele Ahmet sen altın temizlemiyorsun.
Yine temizlemiyorum.
Gördüğünüz gibi tezgahlar bu şekilde. İnsanları çekmemeye çalışıyoruz.
ليش ماشي موبايلك هذا؟
Seni çekmiyorum seni.
Bizi de çek ya. Fersi atıyor mu?
YouTube'a atıyorum, YouTube'a. Bu da bir esnaf arkadaşımız.
Balıkçı Şahin burada her zaman. Erzin'de.
Sürekli burada bu arkadaş.
Bugün balık yok yok.
Gördüğünüz gibi. Pazar bu şekilde. Bir saate kadar atacağım kanala. Ne ararsanız mevcut. Her şey uygun. Normalde pazarımız daha büyük ama şu anda küçük şekilde. Ne arıyorsanız mevcuttur bu pazarda. Diğer kısımlarda bu şekilde. Bugün yeterince insanlar gelmemiş. Şu diğer arkadaşları da çekelim. Kolay gelsin abla. Mağaza fiyatlarına göre burası onda bir fiyatta. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar da satışına, ekmeğine bakıyor. Gidip mağazadan yüksek fiyatlar alacağınıza gelin buradan onda bir fiyatına ayakkabı, giysi vesaire her şeyinizi alın. Elimden geldiği kadar her yeri size çektim.
Şimdi sen zaten aldığın sürece eve gitsen birkaç gün o yumurtayı çeken geldi işiyor.
Gördüğünüz gibi sadece bu arkadaşlar var. Sadece tavuk olarak.
Horoz ne kadar? Abi cins horoz var, kel horozu var, mavici var. İspenç var, kel horoz var. Değişiyor abi. Hangisi?
Gördüğünüz gibi her türlü hayvanımız mevcut.
Şu 250, şu 500, şu 500.
Kafeste bagajda olduğu için tam çekemiyoruz.
Ha burada var.
Bir tane çekecek lazımsa verir. Sevda yengeyi kandırıp o kulpu alacağız.
Pazarımız bu kadar.
Bir tane
Oh.
Fiyatlar nasıl abi?
İşler iyidir, iyidir inşallah. İşler iyidir.
Tamam. İyi satışlar, kolay gelsin.
Oh, sağ ol, teşekkür ederim. Oh be. Rahatladık.
YouTube'a çekebilir miyim? Gördüğünüz gibi pazar bu şekilde dağınık vaziyette gidiyor. Hava yağmurlu. Nasıl?
Oh, kes, kes, kes. Acı yok. Vallahi ya. Oh be.
Sıkıntı yok.
Ha, sıkıntı yok.
Gördüğünüz gibi burası Erzin Tavuk Pazarı. Semt Pazarı pardon. Diğer esnaf arkadaşları da çekiyoruz. Hayırlı işler ustam, kolay gelsin. YouTube. Bay bay yap. Gördüğünüz gibi bu da bir esnaf arkadaşımız. Fiyatlar bu şekilde.
Ne zaman koyuyorsun ya?
En geç akşama.
Bak bizde ucuzluk ha. Bize reklam yap bize.
Reklama girmiyor işte.
3 tane attık.
Anında engelliyor. Sıkıntı orada. İşte pazarı
Sen niye çekiyorsun bunu?
YouTube.
Niye çekiyorsun niye?
Pazarı tanıtıyor. Millet görsün de gelsin size diye. Reklam. Gördüğünüz gibi pazar gayet normal.
Ve temizlesim onu yemem artık.
Kolay gelsin.
Sağ olun usta, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç liraya vereceğim bizi?
Şu üç tane temizlesene.
Sosyal medyaya mı atacağım?
YouTube.
YouTube mu?
Ha sen de.
Selamlar olsun.
Hatay Erzin pazarından bir esnaf arkadaşımız.
Bak hele Ahmet sen altını temizlemiyorsun.
Yine temizlemiyorum.
Gördüğünüz gibi tezgahlar bu şekilde. İnsanları çekmemeye çalışıyoruz.
ليش ماشي الموبايل؟
Seni çekmiyorum seni.
Bizi de çek ya. Fesatın mı?
YouTube'a atıyorum, YouTube'a.
Tamam atıyor.
Bu da bir esnaf arkadaşımız.
Balıkçı Şahin burada her zaman. Erzin'de.
Sürekli burada bu arkadaş.
Bugün balık yok yok.
Gördüğünüz gibi. Pazar bu şekilde. Bir saate kadar atacağım kanala.
Ne ararsanız mevcut. Her şey uygun. Normalde pazarımız daha büyük ama şu anda küçük şekilde. Ne arıyorsanız mevcuttur bu pazarda. Diğer kısımlarda bu şekilde. Bugün yeterince insanlar gelmemiş. Şu diğer arkadaşları da çekelim. Kolay gelsin abla. Mağaza fiyatlarına göre burası onda bir fiyatta. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar da satışına, ekmeğine bakıyor. Gidip mağazadan yüksek fiyatlar alacağınıza gelin buradan onda bir fiyatına ayakkabı, giysi vesaire her şeyinizi alın. Elimden geldiği kadar her yeri size çektim.
Şimdi sen zaten aldığın sürece eve gitsen birkaç gün o yumurtayı çeker getirmiş.
Gördüğünüz gibi sadece bu arkadaşlar var. Sadece tavuk olarak.
Horoz ne abi? Abi cins horoz var, kel horozu var, mavici var. İspenç var, kel horoz var. Değişiyor abi. Hangisi?
Gördüğünüz gibi her türlü hayvanımız mevcut.
Şu 250, şu 500, şu 500.
Kafeste bagajda olduğu için tam çekemiyoruz.
Ha burada var.
Abla sen ne yapıyorsun abla? Horoz mu satıyorsun?
Bir tane kesecek lazımsa verir. Sevda yengeyi kandırıp o kurku alacağız.
Pazarımız bu kadar.
Bir tane.